Evet, bugün tekrar daha önce değinmek istediğim birkaç mevzu vardı. Bu 15 Temmuz sonrasında yaşanan ve ailelerin birbirlerinden nasıl uzaklaştırıldığını, nasıl bir çıkmazın içerisine sürüklendiklerini, eşlerin, çocukların, annelerin, babaların nasıl bir çıkmaza itildiklerini bariz o kadar çok net örnekler var ki. Ve bunları zaman zaman tabii ki kendi içimizde ve sosyal medyada zamanla bazen paylaşıyorlar. Ama benim bizatihi etrafımda yaşayan arkadaşlarım ve abilerimizin, yani üst devre abilerimizin yaşadıkları bazı mevzular var. Yani bu hakikaten ben bu konuda bunları duyduğumda o kadar büyük travmalar yaşadım ki kendi içimde. Öncelikle kendi acımı unuttum. İnsan başkalarının acısını kendi acısı gibi yaşayıp onun yüreğinde yumuşatamıyorsa o zaman insan olmanın hiçbir anlamı ve değeri bence yok. Bazıları söyleyebilir. Bunu konuşurken farklı konuşuyorsun, yaşarken farklı yaşıyorsun. Yaşattıklarınız nedir biliyor musun? Aslında bir yansımadır. Siz böyle yaşanmasını istiyorsunuzdur. Böyle yaşanmasına vesile oluyorsunuz. Bizim o güzel duygularımızı, kirletilmemiş duygularımızı alenen kirlettiniz, heba ettiniz. Benim duygusal anlamda yaşadığım o zenginliği, duygusal anlamda yaşadığım, içimdeki yeşertmeye çalıştığım o duygularımı köreltmek için o kadar çok bir linç halinde ve toplu halde mücadele edildi ki etrafımızdaki insanlarca. Bunları alenen isim vererek, zaman ve mekan dilimlerini anlatarak aslında izah etmek lazım ki sizin nasıl bir mal olduğunuzu bunu net söylüyorum yani. Tekrar söyleyeyim isterseniz. Nasıl bir mal olduğunuzu kendi düşüncelerinizde hapsetmek istiyorum. Bizim arkadaşlarımıza yaşatılan duygular, insanlar içeriden çıkıyor, evli, cezaevinde ziyaret ediyorlar.
Gelip gidiyorlar ama riyakar, iki yüzlü, kahpe insanın ruhunda olunca bu ne yazık ki bedenine ve yaşamına da yansıyor. Bunu anlatırken tüylerim diken diken oluyor. Tahliye olup geliyorsunuz evinizin kapısına, sevdiklerinize kavuştuğunuzu düşünüyorsunuz. Evinizin kapısına kadar geliyorsunuz cezaevinden, karşılamaya gelen de yok. Bu da çok ayrıcalıklı bir ifade. Buna dikkat edin yani. Cezaevinden çıkıyorsunuz ve almaya gelen yok. Çok şükür beni almaya gelen oldu. Kardeşim ve teyze oğlum gelmişti. Bir arkadaşımızla beraber. Sonra onların zaten nasıl bana cevap verdiklerini de gördüm. Keşke gelmeseydiniz. Ben de oradan çıkıp yürüyerek şehre kadar gelseydim. Gelip de bunları yaşatmaktansa gelmeden yaşatmak daha güzeldi bence. Şimdi bunu geçiyorum neyse. O insan kapıya gelip eşine ve çocuklarına kavuşma hayali kurarken bir anda kapının kapandığını, kapının açılmadığını ve kendisine bu gece için ve bundan sonraki geceler için kalacak yer bulması gerektiğini ifade ediyorlar. Bu nasıl bir soysuzluktur? Bu nasıl bir şerefsizliktir? Bu nasıl bir haysiyetsizlik? Ve devam etmek istemiyorum. Lanet olsun yani. Ya bu hikayeleri hakikaten yani film yapsanız ya sinema salonundan çıkan insanlar parmaklarını ısırırlar yani. Dudaklarınızı ısırırsınız. Yani vicdanınız kanar ya. Bu kadar mı yani? Daha bunun ötesinde. İçerideyken belli bir süre ya dışarıda mahkeme sürecinde peşinde koştunuz ya, ben gözlerimle şahit oldum. Benim peşimde koşan olmadı, önemli değil. Birkaç kez kardeşim gelmişti sadece. Ondan da Allah razı olsun o dönemde. Evet, çocuklarımı yüzüstü bırakmadıkları için buradan bir kez daha onlara teşekkür ediyorum. Ve çocuklarımın annesine de. Onun ötesinde diğer konulara girmek istemiyorum. Onlar çok beni düşündüğümden geçtim çünkü. Burası böyle güzel bir mekan. Avre. Güzel mekanı da görün. Şimdi yani insan cezaevine girme sürecinde hastaneden postaneye giderken, adliyeden koştururken 15 günlük gözaltı sürecinden sonra insanların peşinde koştunuz. Sonra ne oldu da Her şey değişti. O gün savunuyordunuz, siz kazanacaksınız. Siz haksızlığa uğradınız diyen. Bu kulaklarım duydu ya. Ben de bazı şeyler yaşadım ama çok önemli değil benimkiler. Ya bunlar nedir yani? İşte bunlar hayatın gerçekleri. Türkiye'nin gerçekleri. Türkiye toplumu toplum olamamış. Ya da geçmişinde övündüğü Osmanlı toplumu dediği dünyaya hüküm süren bir toplumun evlatları olarak kendi toplumumuzu işte Selanik'ten, Balkanlardan tutun, Anadolu'nun birçok coğrafyasında hep arkadan vurarak kalleşçe perişan etmişiz. Kendi benliğimizi, kendi varlığımızı heba etmişiz. Sonra arkadaş içerideyken kısa bir zaman dilimi sonra çocuklar geliyor, eş gelmiyor. Çocuklar geliyor, eş gelmiyor. Ve sonra bakıyorsunuz, evet, ayrılık ve başka cenahlarda yelken açmaya devam ediyorsunuz. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Hayatlar bakın. Ne değişti yani? 15 Temmuz 2016 öncesinde neydi? Şimdi ne oldu? İşte hak eden ve hak etmeyen. Sabreden ve sabretmeyen. Ve bakın şunu söylüyorum. Yani birçok arkadaşım benim bu sizdeki sabır ve özellikle bana şahsıma hitaben söylerken bu sabır bende olacak, ben çok daha şeyler yapabilirim şeklinde konuşuyordu. Evet, yani bu sabır insan yaşadığı zaman zaten bunu anlayabiliyor. Bu içimizde varmış. Bir de Allah tabii ki kuluna taşıyabileceği yük kadar yük veriyor. Yani fazlasını yüklemiyor. Fazlasını yüklemediği için doğal olarak çok şükür biz de o şeyi aşabiliyoruz. Çok güzel bir güneş. Böyle. Bu güneşin kıymetini bilerek ben de şöyle güneşe doğru yürüyeyim ki rotamı değiştirmiş olayım. Ayrıca diğer ilk başta bahsettiğim konuyla alakalı. Şahıs daha sonra çok kısa bir zaman dilimi içerisinde tabii ki içerideyken, abimiz içerideyken görüştüğü diğer şahısla evleniyor. Ve evlendiği şahsın kimliği bence çok önemli değil. Aslında bir noktada Türkiye toplumu açısından önemli. Bana göre önemli değil. Yani burada çünkü şahit olduğumuz şeyler var bu toplumda. Burada bir doktor hanımefendiyle tanıştım. Doktorun hanımefendinin eşi, kocası marangozluk yapıyor. Bizim ülkemizde bir doktor bir marangozla evlenemez. Evlenmez. Ben evlenen görmedim.
Ya ben doktor hanımefendilerle daha öncesinde görüştüm. İzdivaç aşamasında görüştüğüm insanlar vardı. Yani bizim makamımızı, mevkimizi, rütbemizi, mesleğimizi küçümseyen insanlar bunlar yani. Yani cemaatin içinden de var, dışından da var. Yani çok fazla ötelemeye gerek yok. Ben cemaatten birisiyle zaten görüşmedim. Çok da bir bağım yoktu o dönemde. Yani anlatmak istediğim mevzu, toplumun bireyleri nasıl bir karakterdeyse toplum da onu yansıtıyor. Yani biz nasıl bir karakterde olduğumuzu işte burada görüyoruz yani. Şimdi diğer arkadaş da çıktıktan sonraki süreçte harikulade bir hayat yaşadı. Ve şimdi benimle birlikte Avrupa'nın bir başka ülkesinde burada harikulade bir hayat yaşıyoruz yani. Yani kendi ülkemizde olsak ne olacak? Yani sokakta linç edilmeye devam edeceğiz. Benim yaşadığım yerlerde araba park ederken ve her zaman takıldığın yerlerde bile ya insanlar bir noktada böyle burnunun şeyiyle bir tarafından gülüyorlar yani. Gülün kardeşim, istediğiniz kadar gülün. Ya çok inanın hakikaten çok umurumda değil yani. Ama ben asıl her geçen gün benim size gülme günüm yaklaşıyor. Farkında değiller. Tabi bunu yüzlerine söylediğimizde çok böyle gözlerinden böyle kin nefret fırlıyor. Sindiremiyorlar, yediremiyorlar kendilerini. Neden yediremiyorlar? Çünkü haksız olduklarını biliyorlar. Biz haklı olmak için mücadele etmedik. Biz sadece hakkı, hukuku ve adaleti temsil ederek bunları savunmak istedik. Kendi hakkınızı, hukukunuzu ve adaletinizi kendiniz savunmazsanız veya bir başkasının hakkını, hukukunu ve bir insan olarak savunmazsanız, insan olduğunuz düşüncesini kendinize sadece kandırırsınız. Başkalarını da kandırırsınız. Ama foyanız bir süre sonra ortaya çıkar. Ki kendinize karşı foyası ortaya çıktığında zaten insan olma duygularınızı da yitirmiş oluyorsunuz. Bunlardan vazgeçin. Herkesin hakkını kendi hakkınızmış gibi hakikati hakkınız, hakların çerçevesinde tartışın. Hakikat çünkü tektir. Hakikatin alternatifi yoktur. Doğru, doğrudur. Yanlışın birçok yanlış noktası var. Yanlışa giden birçok yol var. Ama doğruya giden yol tektir. Bu doğruluğumuzu, bu ilkeleri kendimize lütfen Kandırmayalım ve bu uğurda mücadele edelim. İnsan olmayı başaralım, birey olmayı başaralım. İnsan ve birey olursak biz de yetiştirdiğimiz insanlara bu şekilde katkı sağlamış ve fayda sağlamış oluruz. Yani velhasıl kelam iki olay, iki olayın neticesinde isimler yok, cisimler yok ama olaylar, ha bugün FETÖ olayında yaşanmış, bu daha öncesinde Kürt mevzusunda yaşanmıştır veya diğer Alevilerin döneminde maruz kaldıkları olaylarda yaşanmıştır. Zaman geçmiştir, mekan değişmiştir. Fakat toplumun yaşadıkları hiçbir zaman değişmemiştir. Lütfen toplumsal hafızamızı yenilememiz için bireysel hafızamızı yenilememiz gerekir. Bireysel olarak kendi hafızamızı dinç tutamazsak toplumsal hafıza dinç kalmaz. Bireysel olarak bırakın para pul peşinde koşmayı. Bırakın karı kız peşinde koşmayı. Kendi hafızanızı yenilemeye çalışın. Yani bunu söylerken bazıları şunu da diyebilir. Ben hayatımda çok mu şeydim? Yo, değildim ben ama ben kendi hakkımı, hukukumu, başkasının hakkını, hukukunu savunmak için çok mücadele ediyorum ve hala da etmeye devam ediyorum. Etmeye de devam edeceğim ve bu uğurda birçok şeyimizi kaybettik. Ama Allah'a çok şükür şerefimizde, onurumuzda, haysiyetimizde burada etrafımızdaki bir avuç seven insanlarla var olmaya devam edeceğiz. Toplum bunu gördüğünde iş işten geçmiş olacak. Çok önemli değil. Çok pardon. Lütfen toplumsal hafızayı dinç ve dinamik tutabilmek için kendi hafızalarınızı yenileyin. Notlar alın. Yaşadıklarınızı, kötülükleri, iyilikleri, güzellikleri yazın. Kalem ve kelam birlikte unutmaz. Ama kelam, o söz havada kalır, askıda kalır. İşte şu anki çekmiş olduğumuz bu videoların sebebi de budur yani. Toplumsal hafızaya katkıda sunmak için, katkı sağlamak için sosyal medyada veya sosyal cenahlarda yediğimizi, içtiğimizi, affedersin bilmem ne yaptığımızı paylaşmaktan ziyade bu şekilde paylaşımlarla toplumsal dinamikleri, toplumsal hafızamızı yenilemeye ve dinç tutmaya katkı sağlamak lazım. Çünkü bir, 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 bin olur. Onun için bu binlere katkıda sunmaya devam edeceğiz. Allah inşallah nefes aldığımız sürece bu konuda katkı sağlayacağız. Her şey gönlümüzce ve gönlünüzce olsun. Gönülden gönüle giden sözler mutlaka bir şekilde buluşur. Bunun hangi coğrafyada ve nerede olduğu çok önemli değil. O Bluetooth gibi eşleşme kodunu girdikten sonra mutlaka eşleşecek olduğu yeri bulur ve eşleşir.
Hoş seda ile, hoş muhabbet ile kalın.